Şimdi buram buram yöresel ürün kokan butik bir marketteyiz. Bir dükkandayız. Yanımızda işletmeci Ali Filiz var. Kendi üretimi efendim. Yoğurdu, peyniri, zeytini, turşusu, zeytinyağı, nar ekşisi hepsi kendi üretimi. Neler yapıyor peki burada? Biraz daha yakından tanıyalım. Merhabalar.
Merhabalar, ben Ali Filiz. Köy yoğurdu, köy peyniri, köy zeytini, köy kaymağı ve zeytinyağları kendi kendimiz yapıyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz efendim bu kadar ürünü?
Tabii bu bizim mesela çiftçiyle uğraşıyoruz, hayvancılıkla uğraşıyoruz. Her türünde mesela kendi köyümüzden yoğurdu, peynir, zeytin hepsini biz kendi yapıyoruz. Hiçbir katkı madde yoktur bundan ve hiçbir katkı madde yoktur. Hiçbirinden bir sıkıntı da çekmiyoruz. Şimdiye kadar müşterilerimiz de hiç şikayetçi de olmuyor.
Şikayet yok.
Yok, hiç şikayet yok. Tabii bunun içinde iadeler de var. Mesela geri değişimi yapıyoruz. Her sıkıntı, hiçbir sıkıntımız yok bundan.
Şimdi yoğurda bakıyorum da yoğurt kaymaktan görünmüyor.
Aynen, e, köy kaymağı olduğu için daha yağlı, daha şey, şeydir. Mesela katkı madde de yoktur. Ve bir sürü koyun yoğurdudur, keçi yoğurdu, inek yoğurdudur. Bu şekildedir.
Yoğurtta iddialısınız gördüğüm kadarıyla.
Aynen.
Peki başka hangi ürünlerde iddialısınız? Zeytinyağı var galiba, bal var.
Yağ da var. Balla kendi aracıyla, arıca ulaşıyoruz. Kendi arıcılarımız var. Orada köyde e, arıcılar hiç bir katkı madde yok, şeker falan tak şey yapmıyorlar. Kendi balımızdır. Hiçbir sıkıntı da yoktur şimdi.
Yani efendim bu dükkanın sloganı kimyasal giremez desek yeridir. Kimyasal giremiyor galiba.
Aynen hocam. Kimyasal yok. Ve pekmezimiz de var. Orijinal pekmezimiz var. Kendi pekmezimizi yapıyoruz. Kendi ülke, köyümüzden, kendi pekmezimiz, kendi bağımızdan şeyler topluyoruz. Ve güzel bir şekilde bu şekilde kaplara koyuyoruz. Bu şekilde satıyoruz. Ve bütün e, Türkiye'nin her bir yerinde kargolarımız vardır. Ve siparişimiz vardır. Evlere siparişler gönderiyoruz.
Evet Ali Bey, ben de onu soracaktım. Şimdi bu ürünleri görüp de ağzı sulanan izleyicilerimiz olacak. Diyecekler ki ah keşke Viranşehir'de olsaydık da biz de bu ürünlerden alabilseydik, ama onun da çözümü var sizde. Kargoyla Türkiye'nin her yerine.
Her yerinden gönderiyoruz. Kargoda bir sıkıntı olsa geri iade tekrar arıyoruz. Tekrar yeni ürün gönderiyoruz. Hiçbir sıkıntı şikayeti olsa gene iademiz de vardır.
Peki en çok hangi ürünler kargoyla Türkiye'nin birçok noktasına ulaştırılıyor efendim? En çok talep gören ürününüz hangisi?
Yani yoğurdu gönderemiyoruz ama zeytinyağı, pekmez, tereyağı, peynirler, teşlerimiz hepsini gönderiyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Yani kargoda te-, güzelce ambalajlıyoruz ve kargoya teslim ediyoruz. Kargo sağlam bir şekilde müşteriye yetişti mi haber veriyor bize tabii. İşte elimize yetişti, sıkıntı yok. Bu şekilde biz gene haberleşiyoruz onlarla. Aynen.
Burada bakliyatlar da görüyorum efendim.
Aynen, bakliyatlarımız da var. Tel şehriyemiz var. Kendi yapımız tel şehriyemiz vardır. Ee, ayran çorbası için buğdayımız vardır.
Karacadağ pirincimiz vardır. Aynı şekilde kendi organik ve hiçbir katkı madde yok. Tane sumağımız vardır. O da organik, yani evde yapılan şey. Hiçbir katkı maddemiz yok şimdi. Hepsi kendi organik ve ev yapı malzemelerimizdir.
Yaprak da görüyorum orada.
Aynen, yaprak da bizim bağdan toplamış yapraklardır.
Şöyle bir tanesini alalım.
Üzüm yaprağıdır. Üzüm yaprağı temiz ve güzel bir şekilde ambalajlıyoruz. Bu şekilde kargolardan gönderiyoruz. Türkiye'nin her bir yerinden gönderiyoruz.
Ballar çok iştah açıcı görünüyor Ali Bey.
Ballar da organik ballarımız. Bu şekilde, yani hiç katkı madde yok. Sade bal. Şeker falan.
Petek, petekten kavanoza.
Aynen, petekten direkt kavanoza ambalajı Türkiye'nin her bir yerinden gönderiyoruz.
Harika. Peki insanlar, bizi izleyenler bu leziz ürünleri temin etmek isterse sizi nasıl bulacaklar?
Bizim yerimiz burası. Telefon numaramız da var. Hasan.
Tam olarak neredeyiz şu an?
Şanlıurfa Viranşehir, e, Viranşehir'deyiz.
Merkezdeyiz.
Merkezdeyiz.
Peki sosyal hesaplarından ulaşabilirler mi sana?
Evet, Filiz Köy ürünlerden bize ulaşabilirler.
Aynı zamanda Ali Filiz yazdıklarında Instagram adresinden size ulaşırlar.
Bize ulaşabilirler. Aynen.
Efendim sizler de Ali Filiz'in bu meşhur, bu leziz, bu ağızlara layık, hiç kimyasal olmayan organik ürünlerinden talep ederseniz sosyal hesaplara Ali Filiz yazmanız yeterli. Viranşehirli Ali hizmetinizde diyoruz ve hemen başka durağa geçiyoruz.